Bugün Arduino Uno ile redboard üzerinde led yakmayı öğretiyorum. Evet. Yeni bir step motor da satın aldım. Bu arada burada bir servo motorumuz var. Şöyle. Arkadaşlar, bu servo motor ile diğer kanalımda çok videolarım var. Bu arada matkabım bozuldu arkadaşlar. Bir tane matkabım vardı gerçek. Çift bataryalı DeWalt marka matkabımız bozuldu. Marş almıyor. Basıyorsun birazcık çalışıyor, sonra geri duruyor. Bilmiyorum artık ne oldu matkabı ama söktüm, motorunu aldım. Büyük bir motor çıktı içinden, neyse. Şimdi redboard'umuzu yerleştirdik. Ya bakın şeyler de silinmiş. Bak eksilerin boyaları silinmiş gördüğünüz gibi. Şimdi devre kutumuzu aç. Beyaz ledlerimizi koyuyorum. Bir. Bu yok. Sonra ikinci led ve üçüncü led. Sonra maviler var da maviler sonra. Şimdi gelin bağlantılarını yapalım. Güç kablosunu unutmayalım. Burada da kullanmayı bilmediğim. <laughs> Burada da bir sensör vardı. Bunu arkadaşım, daha doğrusu kuzenim bozdu bakacağım diye. Şimdi ledlerimizi önce bağlamadan önce bir bağlantı yapacağım da arkadaşlar kablonun demiri yamuldu. Mesela ben bunu soksam içinde kalma ihtimali var. Bu bükülüp içinde kalabilir. Kırılıp buradan anahtar kırık parçası gibi. O yüzden çok dikkatli olmam lazım. Yani böyle bir durum olursa çıldırırım. Yeni bir motor aldım dediğim gibi. Onu da kullanamam. Böyle Arduino motoru. Böyle step motor Arduino'ya takılıyor. Ve ilk bir dakika. Nasıl bağlıyorduk ya? Unuttum. Ama neyse, hemen bir şey olmaz. Şimdi birazcık hatırlıyorum.
Hatta dur. Bir tanesini bir jumper kabloyu buraya bağladım. Öteki jumper'ı. Bunların kısa devre yaptırmayız da patlamayız. Arduino'muza eksik kablomuzu buraya bağlıyoruz. Şöyle göstereyim. Bir yere bağladım ama söylüyorum nereye bağladığımı. Görebilirsem de göremiyorum. Gözüm bozuk arkadaşlar, kusura bakmayın. Boşluklarını sayayım. Bir dakika. Bir dakika aga, şunu bir çıkar. Tamam. Kabloyu gördüğünüz gibi bir boşluk bıraktım. Oraya bağlayacaksınız. Yani şimdi bana kesin laf atacaksınız. Adam akıllı gösterememişsin, bu ne biçim video derseniz yine haklıyım ama ne yapabilirim? Elimden bu kadar geliyor. En azından elektrik biliyoruz. Abimden öğrenmiştim bu Arduino'yu. Aga umarım doğru bağlamışızdır eğer kısa devre. He burada eğer kısa devre yaparsa çekeceğim. Korkuyorum. Patlar matlar. Şimdi power bank. Aa dur. Daha ledleri şey yapacağız. Bu arada ledimizde de bir şeylik var. Bakın bir tane bacağı kısa, bir tane bacağı uzun. Bu görmüş oldu. Bir dakika. Şu bununla göstereceğim. Bununla. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bununla dokunduğum bacak kısa. Bu uzun bacak ise artı. Bu kısa bacak ise eksiye gelecek. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Bakın zaten belli. Bu kısa olan yeri bağlıyoruz. Yanılmadıysam. Bu iki led bir kalsın da şimdilik bir tane. Allah'ım inşallah patlamaz ya. Vallahi uzun zamandır kullanmadım. Korkuyorum çalıştırmaya da gerçi. Gerçi en fazla ne olabilir ki? Kısa etmedi, yaptık! Yaptık.
Şimdi buraya öbür ledleri de takalım. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere gördüğünüz gibi bir saniye şeyler var redboard'umuzda. Buralar kapalı bakın. Bakın dur. Bakın bu taraflar şey. Mesela burası değil, buradan karşıya geçirmek için bir yol deneyeceğim. De ona gerek yok gerçi ya. Tamam. Daha fazla led takacağımız için bunu şeye, bunu da buraya bağladım da dip dibe oldu. Kısa devre. Ay, ucu gitti. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar ledimizi çalıştırdık. Şimdi kısa devre yaptırdım az önce gördüğünüz gibi. Yanmadı led. Bunu da takıyoruz. İki tane led çalışmış olacak. Buraya daha fazla led takmak için hemen. Bu arada arkadaşlar bir sonraki videomuzda step motoru gösterelim. İlk önce yarın step motorun ne zaman geleceği hakkında bilgi vereyim. Teslimat şeyinde diyordu ki Trendyol'da 24 Kasım 2025. Bugün ayın 23'ü, 23 Kasım. Dün de babaannemler geldi köyden. Yaz gelene kadar kalıyorlar. Zaten hep öyle oluyordu. Neyse. İşte öyle olacak. Bakalım, umarım yarın gelirse step motorun videosunu çekerim. Step motordan sonra da servo motorumuzun bu mavi motoru bağlantısını gösteririm. Nasıl çalışıyor onu da gösteririm. Evet. Gördüğünüz gibi. Aga bu kadar mı led var? Ya bu renk, bu sarılara, kırmızılara gücü yetmiyor. Burada bir tane DC motorumuz var. Bu DC motorun gördüğünüz gibi burası da deldim. İçi gözüküyor. Böyle çalışırken ateş mateş çıkıyor, onları görebiliyoruz. O yüzden bu DC motor benim için önemli. Burada da kırık pervane var. Ne işe yarayacaksın? Koydum ama öyle.
Bir saniye aga. Şunu bağlasak ne olur? Bu ne? Bu sensör mü ne bu? Mavi bir şey bilmiyorum. Şimdi bağlayacağım. Kısa devre olur mu? Bir tane led yanmıyor. Bu led patlak. Bu led. Yani hiçbir işe yaramıyor. Kodlamak mı gerekiyor illa? Düşmez kalkmaz ver Allah. Allah'ım sen bana ya Rab. Tamam. Burada bir gördüğünüz gibi elimi alabilirsem. Arkadaşlar burada da bir buzzer'ımız var. Bu ötüyor. Elektriği bir keselim. Tamam. Jumperlarımızı çıkartalım. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne yaptık? Niye çalışmıyor? Kısa devre yok. Aga niye bu çalışmıyor? Abi şimdi oldu. Buzzer'ı bağladım. Eksi artı Arkadaşlar buzzer'da bağlı lambalar yandığı gibi o da yanıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bu görmüş olduğunuz anahtarı bağlayacağız. Bu anahtarı da bağlamak için tabi birazcık uzak olduğu için deneyelim. Tamam. Kısa devre ettik mi? Ettirmeyek de. Bu olmuyor ya. Aa, şunları deneyelim de et. Öf, potansiyometre var. Öf. Arkadaşlar bir de şimdi küçük bir buton var. Böyle. Artı eksiye dikkat yok. Burada direkt Arduino'yu nasıl kısa devre ettiririz onu göstereceğim. Aç abi. Kısa devre bak. Basını kısa devre yaptırıyor lan. Ötüyor aga gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama susturmak için buzzer'ımızı çıkartalım. Bunu koyalım. Bir de şunu deneyelim. Bunun daha jelatini duruyor. Hatta dur ya, jelatini çıkarmayalım. Böyle bir şey buldum da bunun jelatini hala açılmamış.
Evet arkadaşlar.
Ben peçete verir misin?
Videodayım. Ne?
Peçete.
Ne oldu? Şimdi konuyu. Bir saniye arkadaşlar, peçete lazım yengemin kızına da peçete. Tamam. Arkadaşlar şimdi bu lambaları bir sökelim. Şimdi bunu taktık. Bir tane video izlemiştim. Kısa devre oluyor. Anlayamadım. Aç abi. Şöyle yapsak. Abi ya video izlemiştim. Adam onda öyle bir şey yapmıştı. Çalışıyordu da biz yapamadık. Başka ne yapabiliriz? DC motor çalıştıralım. Fark etmiyor artı eksi. DC motorumuz gördüğünüz gibi çalışıyor.
Bu kabloları değdirseniz kısa devre olur. Patlatırsınız. Alttan bağlayacağım. İşte bu motoru da ya bayağı günlerin motoruydu bu. Çok farklı projelerimde. Ulan motor mu yanacaktı? Sesi değişti. Yanarsa. Şimdi arkadaşlar, şimdi bir DC motoru nasıl titreşim motoru yaparsınız ona gösteriyorum. Bu görmüş olduğunuz aparatı takıyorsunuz. Açtım. Titriyor. Ne oldu? Titreşim motoru yapmak bu kadar basit. De. Sıkıştı. Hemen çekmecemden elektrik tornavidasını alıp olmadı. Çıkardık. Bunu denedik. Bu gayet güzeldi. Arkadaşlar bir de bir dakika.
De şöyle bir ucum var. Bu uç ne işe yarıyor bilmiyorum. Böyle bir ucumuz var bize. Bunu da deneyelim. Tak tık ve